Yepyeni bir canlı yayında birlikteyiz. Bugün arkadaşlar <laughs> oyun oynamayacağız. Bugün bazı açıklamalar yapacağım <laughs> kanalla ilgili. Lan yayına başlar başlamaz ona girdim ya. Bir dakika dur. Beyler bir dakika bekler misiniz ya? Şu kalkan modunu 2 dakikalığını bir açayım. Geldi mi acaba? Tamam, kalkan modu açık. Bir bakalım, kontrol edelim. 30. Hı, geldi. Yayın. Aga bir dakika lan. Ha, tamam, gelmiş. Şöyle ben diğer hesaba geçeyim. Biraz beklettim de sizi. Tamam, kendi hesabıma geçtim. Kalkan modunu kapatabiliriz. Tamam, güzel. Kapandı.